Gaziantep Büyükşehir Belediyesi resmi bir açıklama yaparak vatandaşların kullandığı ve musluklara kadar ulaşan şebeke suyunun yapılan denetimler neticesinde güvenle kullanılabilir uygunlukta olduğunu açıkladı. Depremlerin ilk gününden itibaren su kaynakları için GASKİ ekiplerinin on bir bin iki yüz analiz yaptığının altının çizildiği açıklamada ayrıca şu ifadelere yer verildi. Yaşadığımız bu süreçte şehrimize su temin edilen kaynaklardan, şehir içi kuyularımızdan ve şebekeden düzenli olarak su numuneleri alınmakta olup laboratuvarlarımızda analizleri yapılmaktadır. sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinden itibaren toplam on bir bin iki yüz analiz yapılmış olup, mikrobiyolojik ve kimyasal analiz sonuçları neticesinde insani tüketim amaçlı sular hakkındaki yönetmeliğe uygun olduğu tespit edilmiştir. yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi üç tarihi itibariyle şehir merkezimiz genelinde şebeke suyumuz içme ve kullanma suyu olarak kullanmaya uygundur. Tüm halkımıza bu süreçte göstermiş olduğu sabır, tahammül ve duyarlılık için teşekkür ederiz.